Öğrenebileceğiniz en iyi 3 Excel formülü. Özet ölçüt, pivot by formülü. Eşittir, özet ölçüt dedikten sonra Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Row fields kısmına sipariş durumunu yazıyorum. Noktalı virgül. Col fields'a bir şey girmediğim için tekrar noktalı virgüle basıyorum. Values kısmına sipariş tutarlarını yazıyorum. Noktalı virgül. Bakın burada toplayı seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. İkincisi çapraz ara formülü. Eşittir çapraz ara dedikten sonra tab tuşuna bastım, formülümün içerisine girdim. Arama değerim buradaki müşteriyi arıyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi müşterilerin yer aldığı sütunu seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi sipariş tutarlarının yer aldığı sütunu seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Üçüncüsü çok eğer formülü. Eşittir çok eğer diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Mantıksal test 1. Diyorum ki bu hücre içerisindeki değer büyüktür 30.000 ise noktalı virgül tırnak işareti içerisinde mükemmel yazıyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Noktalı virgül. Mantıksal test 2. Aynı hücre içerisindeki değer bu sefer büyüktür 10.000 ise diyorum. Tırnak işareti içerisinde idare eder yazıyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum.